Milli Eğitim Bakanlığı dört artı dört artı dört sisteminde ortaokullar için hazırladığı seçmeli ders listesine Kürtçeyi de aldı. Tasarıya göre öğrenciler beşinci sınıftan itibaren seçmeli Kürtçe dersi alabilecek.
Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, dört artı dört artı dört eğitim yasası görüşmeleri sırasında ortaokullar için hazırlanacak seçmeli dersler arasına Kürtçenin de alınabileceğini söylemişti. dört artı dört artı dördün yasalaşmasının ardından da yeni eğitim sistemine dair çalışmalar başladı. Talim Terbiye Kurulu'nun tüm seçmeli derslerin program ve müfredatlarına dair çalışmayı bu ay sonuna kadar bitirmesi bekleniyor. Hazırlanan müfredatta Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatı seçmeli derslerinin yanı sıra Kürtçe de yer alacak. Talim Terbiye Kurulu'nun çalışmayı tamamlamasının ardından program Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer'e sunulacak. Dinçer'in onay vermesi durumunda ise Kürtçe eğitimine beşinci sınıftan itibaren, yani ortaokulda başlanacak. Hazırlanan programa göre İngilizce, Almanca ve Fransızca gibi yabancı dillerin yanı sıra seçilebilecek Kürtçe dersinin dört ile altı saat verilebileceği belirtiliyor.
Yani insanlar eğer doğuştan kendi dilleri farklı olarak doğmuşlarsa doğuştan getirdikleri bu dilleri öğrenmeleri, onu öğretmeleri, çocuklarına öğretmeleri, efendim kendi kültürlerini bu noktada yaşatmaları onların en tabii hakları olarak değerlendiriyorum ben.
Kürtçe seçmeli dersleri için altyapı çalışmaları hızla devam ediyor. Ancak dersi kimlerin vereceği konusunda soru işaretleri var. Kürtçe seçmeli dersi bu alanda mezun öğretmen olmadığı için ilk aşamada usta öğreticiler tarafından verilecek.
Biraz erken e, olduğunu düşünüyorum ben e, ama usta öğretici ne kadar var elimizde? Eğer özellikle bu e, seçmeli olacağı için bu dersler e, belki ağırlıklı olarak e, Doğu ve Güneydoğu bölgesindeki ihtiyacı karşılayabilecek, bunu e, zamanla göreceğiz.
Sayın seyirciler, Türk ekonomisinin